Bugün sizlerle Karaoğlan Bülent Ecevit'in hayatına ufacık bir göz atacağız. Bülent Ecevit kimdir? İşte Karaoğlan'ın hayat hikayesi. Bülent Ecevit yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz yirmi beşte İstanbul'da doğdu. Babası adli tıp profesörüydü, annesi ise ressamdı. Bülent Ecevit bin dokuz yüz kırk dört yılında Robert Koleji'nden mezun oldu. Aynı yıl çalışma hayatına Basın Yayın Genel Müdürlüğü'nde çevirmen olarak başladı. bin dokuz yüz kırk altı yılında ise okul arkadaşı Rahşan Aral ile evlendi. Bu evlilik Bülent Ecevit'in yazdığı birçok şiire sirayet etmiş ve altmış yıllık bir birliktelikle noktalanmıştır. Ve ikilinin altmış yıllık birlikteliği her zaman gıptayla anılmıştır. Önce Ankara Hukuk Fakültesi, ardından da Dil Tarih Coğrafya Fakültesi İngilizce Filolojisi bölümüne kayıt yaptırmasına rağmen yüksek öğrenimini hiçbir zaman bitiremedi. Yüksek öğrenimine devam etmedi. bin dokuz yüz elli yedi yılında Rockefeller Foundation Fellowship bursu ile Amerika'ya giden Bülent Ecevit, Harvard Üniversitesi'nde sekiz ay sosyal psikoloji ve Orta Doğu tarihi hakkında incelemeler yaptı. bin dokuz yüz ellilerde ise Forum dergisinin yazı işlerinde görev aldı. bin dokuz yüz altmış beşte ise Milliyet gazetesinde günlük yazılar yazdı. bin dokuz yüz yetmiş ikide Özgür İnsan, bin dokuz yüz seksen birde Arayış, bin dokuz yüz seksen sekizde ise Güvercin dergilerini çıkardı. Şimdi isterseniz C H P dönemine şöyle bir göz atalım. Tabii bu, e, C H P dönemi bin dokuz yüz elli yediden bin dokuz yüz seksene kadar süren bir süreç. seksende biliyorsunuz ki on iki Eylül'de darbe oluyor. Ardından Bülent Ecevit Genel Başkanlıktan istifasını veriyor. Ardındansa Demokratik Sol dönemi var. Ona da birazdan geçeceğiz. İlk olarak C H P dönemine bir bakalım. Önce Ankara'dan milletvekili oluyor, ardından Zonguldak'ta. bin dokuz yüz altmış yılında kurucu meclis üyesi oluyor. Bir yıl sonra ise Çalışma Bakanı olarak görev alıyor. Tabii, e, bu Çalışma Bakanlığı süreci bin dokuz yüz altmış beşe kadar uzanıyor. Tabii Bülent Ecevit'in, e, milletvekili yaptığı yıllarda Adalet Partisi daha çok oy alıyor. Birinci parti çıkıyor. C H P o dönemlerde genellikle muhalefet oluyor. Tabii genellikle dediğimde altmışlı yıllardan aslında bakınca koalisyon dönemleri, İsmet İnönü'nün başbakanlık yaptığı dönemler de, e, fazlaca var. Genel olarak bakıldığı zaman da ama her zaman en revaçta parti o dönemlerde Adalet Partisi, Demokrat Parti'nin devamı yani Süleyman Demirel. Süleyman Demirel de böyle birinci parti çıktıktan sonra ikinci parti olma olayı Bülent Ecevit'in kafasında fırtınalar kopartıyor. Diyor ki biz niye ikinci partiyiz? Yeni bir tane görüş bulalım, yeni bir tane ideoloji, ortanın solu fikri ortaya çıkıyor. Tabii o dönemlerde sol deyince aklımıza ne geliyor? Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği, S S C B yani Rusya. Öyle bakıldığı zamanda da sol kelimesini duyanlar e, genellikle o yıllarda tabii ki e, Bülent Ecevit'i komünizme kaymakla suçluyorlar. Yani çünkü hafif de olsa, normal de olsa sol dendi mi akla komünizm geliyor. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında yani on iki Mart muhtırasından sonra biliyorsunuz ki Süleyman Demirel e, hükümeti istifa etmek durumunda kalıyor.
Bülent Ecevit de diyor ki bu darbe, yani on iki Mart muhtırası, özür dilerim, bu muhtıra, bu uyarı aslında ortanın solu fikrini bitirmek için e, cereyan eden bir olaydır. Neden? Çünkü Nihat Erim, C H P'nin içinde ortanın soluna muhalefet etmesiyle tanınan Nihat Erim başbakanlığa getiriliyor. Bülent Ecevit de bu ortanın soluna karşı bir harekettir diyor. Ancak İsmet İnönü biraz daha ılımlı bir e, tablo sergilediğinden ötürü çareyi kendi genel başkan e, şey özür dilerim genel sekreterlikten istifa etmekte buluyor. Ancak istifa ettikten bir yıl sonra, yani yetmiş birde istifa etmişti, yetmiş ikide yani C H P'nin beşinci olağanüstü kurultayında güven oyunu alıyor ve İsmet İnönü yerine C H P'nin genel başkanı oluyor. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında ise C H P birinci parti oluyor. Az önce söylemiştik, altmışlarda Demirel daha revaçta. Tabii ki e, Ecevit e, genel sekreter, e, milletvekili, çalışma bakanı. Ardından ortanın solunun fikrinin e, biraz meyvelerini yiyor diyebiliriz. Halkı etkilemiş diyebiliriz. Karaoğlan mahlasları çıkıyor biliyorsunuz. Velhasıl birinci parti oluyorlar. Ancak e, tek başına hükümet kurabilecek çoğunluğu meclise sağlayamıyor. Bu yüzden çareyi M S P, yani Milli Selamet Partisi, yani e, Necmettin Erbakan'ın partisiyle koalisyon yapmakta buluyor. Tabii o dönemlerde özellikle akla ilk gelen, yani o dönemdeki düşünceleri söylüyorum, Adalet Partisi ve C H P arasında bir koalisyondu. Ancak e, Sovyetler Birliği, komünizm, öbür taraf e, sağ olarak konumlandırıyordu kendisini. Ecevit ortanın solu, yani öyle de olsa böyle de olsa sol olarak konumlandırıyordu. Kadrolar çok birbirinden farklıydı. Birbiriyle çok çelişen e, kadrolar vardı. Tabii şimdi diyeceksiniz ki M S P çok mu sol? Hani M S P de sağ parti ama e, asıl rakipler, yani en çok oy alan olarak değerlendirdiğimiz zaman Adalet Partisi güçlü bir sağ parti. C H P'ye baktığımız zaman güçlü bir sol parti. Başı onlar çekiyor diyebiliriz. O yüzden de ikisinin arasında hani Fenerbahçe Galatasaray gibi düşünebilirsiniz. İkisinin arasında yani biraz daha bir elektriklenme var. M S P ile daha kolay koalisyon yapılacak diye inanıyorlar. Velhasıl M S P C H P koalisyonu hayata geçiriliveriyor. Sonra bu ikili C H P M S P ikilisi, yani Erbakan'la Ecevit bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Kıbrıs Barış Harekatı'nı düzenliyorlar. Bu tarihten sonra da Bülent Ecevit biliyorsunuz ki Kıbrıs Fatihi olarak anılıyor. Sonra öyle böyle şöyle hükümetler devriliyor, yeni hükümet geliyor, koalisyonlar bozuluyor, yeni koalisyonlar başlıyor. Bir Demirel geliyor, bir Ecevit geliyor. Mesela güven oyu alamama problemi o zamanlarda çok fazla sık rastlanan bir olay. Çünkü mecliste partiler, yani aşağı yukarı, yani şöyle söyleyeyim, Milliyetçi cephe vardı o dönemlerde. Adalet Partisi vesaire, sağ partilerin toplamı, bir de C H P vardı. İkisi baş başa diyebiliriz. Hani o yüzden Güven oyu alma konusunda mesela sağ partiye sol parti güven oyu verirken çekiniyor. Sol partiye sağ parti güven oyu verirken çekiniyor. Ha tabii ki güven oyu almışlar mıdır? Almışlardır. Ama güven oyu alamadıkları da çok olmuştur o dönemlerde. Süleyman Demirel'in hükümeti güven oyu alacağı zamanlarda gene başka bir sağ parti Necmettin Erbakan diyor ki e, güven oyu veriyor musunuz? Evet veriyoruz ama kerhen. Hani istemeye istemeye. E, böyle birbirlerine hani e, nasıl diyeyim güven oyunu es- <laughs> güven oyunu esirgedikleri bir dönem demeyeyim ama biraz da siyasi çatışmaların fazla olduğu bir dönemdi. Mesela bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Bülent Ecevit güven oyunu alamadı. Azınlık hükümeti denedi. Olmadı. Güven oyu alsaydı kuracaktı e, hükümeti. Belli bir oy oranını geçip tek başına kurabilirdi. Ama meclisten güven oyunu alamadı. Sonra güven oyunu alamayınca mesela Milliyetçi Cephe vardı. Şimdi ikinci Milliyetçi Cephe kuruldu. Adalet Partisi, e, Milliyetçi Hareket Partisi ve Milli Selamet Partisi. Mesela örnek olarak söylüyorum biraz daha gözünüzde canlansın diye. Yani bir o geliyor, bir o geliyor, bir o geliyor, bir o geliyor. O e, cephe bitiyor, diğer cephe başlıyor. Hani parti koalisyon anlamında söylüyorum. O dönemlerde cephe deniyor, Milliyetçi Cephe. Mesela e, Bülent Ecevit'in e, az önce dediğim gibi e, azınlık hükümeti kuramadı, güven oyu alamadığı için Milli, ikinci Milliyetçi Cephe kuruldu. Mesela o e, seçimlerde de yüzde kırk bir e, oy almıştı Bülent Ecevit. Hani az bir oy mu? Çok başarılı bir oy sola göre Türk siyasi tarihine baktığımız zaman. Ancak maalesef ki yeterli e, bir oy değil. Tek başına iktidara gelebilmesi açısından. Ardından Süleyman Demirel'in e, hükümeti baştayken e, azınlık hükümetiydi o da yanlış hatırlamıyorsam. Ya o kadar karışık bir dönem ki biri azınlık kuruyor, öbürü milliyetçi cephe, öbürü bir arada Ecevit geliyor, Ecevit iniyor, bir daha Süleyman Demirel geliyor falan. Ecevit'in yanlış hatırlamıyorsam on bir tane milletvekili istifa ediyorlar. Ardından e, Bülent Ecevit tekrardan azınlık hükümeti kuruyor diye hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam. O on bir istifa eden Adalet Partili milletvekiline de bakanlık vesaire e, yüksek görevler e, tebliğ ediliyor. O dönemde de biraz tabii Süleyman Demirel sinirleniyor haliyle. Ardından tekrardan Süleyman Demirel geliyor vesaire. Tabii e, ülkede de şeyler var, enflasyon var, ambargo uygulamış Amerika bize, Kıbrıs Harekatı yeni bitmiş, e, terör olayları var vesaire, sağ sol çatışmaları, kurtarılmış bölgeler, Maraş katliamı falan çok karman çorman bir dönem. Velhasıl on iki Eylül bin dokuz yüz seksende Kenan Evren darbe yapıyor. E, siyasiler e, zorunlu ikamete tabi tutuluyorlar. Ardından siyasi yasaklar getiriliyor. Zaten darbeden önce de e, bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Bülent Ecevit e, oy oranında bir erime oldu. Biraz zayıfladı tabii ki C H P o dönemde. Tam da darbeden önce Süleyman Demirel bir azınlık hükümeti kuruyor. Milli Selamet Partisi'nin ve M H P'nin desteğiyle. Velhasıl darbe olduktan sonra dediğim gibi zorunlu ikametler, siyasi yasaklar vesaire oluyor. Bülent Ecevit istifa ediyor Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığından. Zaten C H P de kapatılıyor. O da ayrı bir konu. Ee, Sonra sol e, C H P biliyorsunuz soldaki tek partiydi o dönem. Yanlış hatırlamıyorsam tabii ki. Yanılıyorsam yorumlarda düzeltebilirsiniz. E, C H P kazanıcı şey C H P kapatıldıktan sonra yeni bir tane sol e, lider aranıyor. Erdal İnönü'ye gidiyorlar. Kabul etmiyor. Yanlış hatırlamıyorsam birinci seferde e, Calp kuruyordu sanki seksenlerde Turgut Özal'ın karşısında. Neyse, konu çok dağılıyor. E, Bülent Ecevit tabii ki istifa etti. Artık siyasi bir figür tabii ki ama siyasi bir dokunulmazlığı vesaire yok. on iki Eylül'den sonra Bülent Ulusu başa geliyordu gene yanlış hatırlamıyorsam. O sonra genel olarak on iki Eylül'e karşı vesaire darbeye karşı yaptığı muhalefet neticesinde üç kere hapse girip çıkıyor. Tabii bu karışık dönemde Bülent Ecevit tekrardan gazeteciliğe dönmek istiyor. İşte az önce söylediğimiz bin dokuz yüz seksen birdeki Arayış dergisi bu Ecevit'in karar tekrardan gazeteciliğe dönmesine karar verdikten sonra çıkardığı dergisi, gazetesi. Ancak bu dergi askeri yönetim tarafından kapatılıyor. Bülent Ecevit'in C H P dönemi de burada noktalanmış oluyor. Artık e, Demokratik Sol Parti dönemi başlıyor. Tabii o dönemde biliyorsunuz ki az önce e, söylediğim gibi Bülent Ecevit siyasi yasaklı. E tamam, C H P kapatıldı vesaire. Parti kurmak istiyor. Kuramıyor çünkü yasaklı. Ne yapalım ne yapalım? O yüzden siyasi yasaklı olduğu için bin dokuz yüz seksen beş yılında e, Rahşan Ecevit tarafından kuruluyor Demokratik Sol Parti. Ardından biliyorsunuz referandum oluyor. Evet hayır. E, siyasi yasaklar kalksın mı vesaire, geri dönsünler mi eski liderler falan. Özal hayırı savunuyor. Herkes evet'i savunuyor. Yani herkes dediğim eski yasaklı. Necmettin Erbakan'dan e, Süleyman Demirel'e, Bülent Ecevit'e herkes e, evet yalıyor. Az bir farkla da olsa kazanıyorlar. Velhasıl siyasi yasak kalktı mı kalktı. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Bülent Ecevit resmen D S P'nin başına geçiyor. Ama on iki Eylül'den sonra ne geldi? yüzde on barajı geldi partilere. bin dokuz yüz seksen yedi yılında barajı geçemediği için baraj altı kalıyor ve meclise giremiyor Bülent Ecevit. Tabi barajı geçemeyince de siyasetten çekilme kararı alıyor. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında ise koltuk boşalıyor, tekrardan kurultaylar ve tekrardan Bülent Ecevit seçiliyor kurultayda ve Demokratik Sol Parti'nin tekrardan lideri oluyor. Ardından bin dokuz yüz doksan bir yılında Zonguldak'tan tekrardan milletvekili oluyor. C H P'den de biliyorsunuz ilk Ankara, sonra Zonguldak'tan milletvekili olmuştu. Ardından ilk başta ne diyordum? C H P solda tek, hani güçlü olarak, sonra işte Calp'ın partisi vesaire falan filan. Erdal İnönü reddetti demiştim, ikinci de kabul ediyor. Sol tekrardan Sosyal Demokrat Halkçı Parti, yani Erdal İnönü'nün liderliğinde birleşiyor. Tabii o meclise girdi, Bülent Ecevit meclise giremedi diğer bir sol parti olarak. Erdal İnönü'nün o yıl bin dokuz yüz doksan birde biliyorsunuz milletvekili seçilmişti.
Bülent Ecevit. O yıl işte Erdal İnönü'nün Sosyal Demokrat Halkçı Partisi ile Süleyman, siyasi yasağa kalkan Süleyman Demirel'in Doğru Yol Partisi koalisyon yapıyorlar. Ardından e, Erdal İnönü emekli oluyor, C H P tekrardan kuruluyor. Biliyorsunuz Sosyal Demokrat Parti, Demokratik Sol Parti, iki tane güçlü sol parti. Sosyal Demokrat Halk Parti tekrardan C H P'ye döndüğü zaman e, hatta Bülent Ecevit'e de çağırıyorlar. Diyorlar ki başımıza geç, C H P'yi tekrardan kuralım, tekrardan başına geç vesaire. Bülent Ecevit istemiyor, hatta solu böldü e, kısmındaki eleştiriler vardır bilirsiniz, çok ünlüdür bu eleştiriler. Buradan kaynaklı C H P tabanında, C H P çatısı altında birleşmedikleri içindir bu eleştiri. Özellikle bin dokuz yüz doksan dört yılından sonra Demokratik Sol Parti solun en güçlü partisi konumuna geldi. Ardından D T P ve ANAP hükümetinde Başbakan Yardımcısı, daha sonra D S P, D Y P, ANAP azınlık hükümetinde başbakan oldu tekrardan. Ancak biliyorsunuz ondan sonra erken seçime gidildi. Ardından ANAP, M H P, e, Demokratik Sol Parti koalisyon kurdu. Ecevit tekrardan başbakan oldu. Yani bin dokuz yüz doksan dokuzdan iki bin ikiye kadar tekrardan başbakandı. Ancak sağlığı el vermedi. Tekrardan hani bu başkent hastanesine gidiyordu, haber al bakıyordu hatta. Kendisine istirahat veriyorlar. Ecevit dinlenmiyor, tekrardan çalışıyor. Evinde görüşmelerini yapıyor. Tekrardan durmadan meclise gitmeye, parti binasına gitmeye çalışıyor. Ancak sağlığı el vermedi. Kendisi de zaten erken seçim kararı aldıktan sonra bir mitinginde e, sağlığım el verir mi, ben faniyim, e, belki bir seçilsem bile bir yıl sonra bir kurultaya gidip yerimi başkasına bırakabilirim. E, ama Demokratik Sol Parti'ye güveniyorum gibi bir konuşması vardır. Sağlığından ötürü Demokratik Sol Parti iki bin iki yılındaki seçimlerde çok düşük bir oy aldı. Baraj altı kaldı. Ecevit zaten ardından istifa etti vesaire. Demokratik Sol Parti o parlak solun en güçlü partisi oldu. Türkiye'deki solun en güçlü partisi olduğu dönemleri noktaladı ve C H P sahneye çıktı. Deniz Baykal'ın C H P'si. E, bu kadar saydık siyasi hayatı tabii ki başbakanlık vesaire, C H P Genel Başkanlığı, D S P Genel Başkanlığı, Çalışma Bakanlıkları vesaire. on iki Eylül'e karşı eleştiri, muhtıralara karşı, on iki Mart'a karşı eleştiri, çok hareketli, durmadan mücadeleyle geçen bir hayat. Ama her şeyi kenara bıraktığınız zamanda da şair, gazeteci, yani çok farklı bir insan, yani bir değerler manzumesi gibi bir karşımıza Bülent Ecevit tablosu çıkıyor. Eğer dilimiz sürçtüyse, bir konuda yanlış bir beyanda bulunduysam özür dilerim. İnsanlık hali, herkes hata yapar. Yorumlarda tekrardan belirtirseniz hatamı düzeltirim. Ee, onun dışında Bülent Ecevit hakkındaki yorumlarınızı e, bizlerle paylaşın yorum kısmında lütfen. Teşekkür ederiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.